Efsane tabii.
Hayır, RTÜK olmasa söylerdim de.
Doğru.
Yani İsmet Paşa'nın hatıralarında çok güzel bir bölüm vardır. Diyor ki 1 metre fazla gidemezdik diyor, ayakkabı yoktu diyor.
Yok tabii.
Ve diyor Lozan'da diyor, galiba geçen hafta söylemiş miydim bilmiyorum.
Yok.
En büyük sıkıntıyı diyor, hiç o Lord Curzon'la kavgalarda şunlar bunlar falan değil diyor. En büyük sıkıntıyı ayakkabımı bağlamakta çektim ben diyor. Mevhibe Hanım bağlamama yardım ederdi diyor. Çünkü adam 8 yaşından beri şey giyiyor, 7 yaşından beri çizme giyiyor.
Doğru.
Çıkartmamış.
Ya şey işte düşünün 1910'da Trablusgarp'ın işgaliyle vesaireyle başlıyorsunuz.
Yani hı?
1923'e kadar 13 sene. Yani hem subayların böyle hem askerlerin böyle. Yani birçok insan şehit oluyor, yaralanıyor, sakat kalıyor ve dediğiniz gibi günümüzde kalkıp birkaç tane aklı evvel milli mücadeleye küçümsüyor.
İşte bak şimdi bir okuyucumuz soruyorlar Alper Bey. Soyad yazmamış. Mail adresi de Alperen 963. Sorduğunuz kitap efendim palavradır.
Lozan'la ilgili mi soruyor?
Lozan'la ilgili. Biliyorsun o kitabı. Söyleme ismini şimdi.
Evet.
Palavradır. Yani kötülemek üstüne hayali bir şey yaratılmıştır. Rıza Nur senelerce Lozan'da şunu yaptım bunu yaptım diyor, o hatıratı vardı ya Rıza Nur'un. Onu bazı çevreler onu kaynak aldılar.
Doğru.
Ondan sonra birkaç sene önce rahmetli Seha Meray'ın hazırladığı Lozan tutanakları tamamı yayınlandı.
Evet.
Hiçbiri yok söylediği şeyin. Yani bunlar resmi tutanaklar.
Tabii.
Orada stenograflar var. <clears throat> Konuşurken adam öhö dese kaydediyor.
Doğru.
İsmet Paşa Hazretleri öksürdü diye. Mesela hiçbiri yok. Ve hala bunları kaynak görüyorlar. Bir toparlayalım yani Lozan hakikaten bir milletin varoluş belgesidir. Yani oturup da yok Musul'u almadık, şunu almadık, git al. Orada duruyor. Nasıl verecek? Neyle alacaktı?
Deneniyor da.
Neyle alacaktı?
Yani deneniyor. Yani ama Atatürk oraya milis kuvvetler gönderiyor.
Deneniyor yani şeysi. Evet.
Ancak İngiliz ordusuyla mücadele ediliyor. Başarılı olunamıyor.
Zaten Birinci Dünya Savaşı'nın çıkış sebeplerinden biri o enerji bölgelerini ele geçirmesidir o devletlerin.
Sonra geliyor. Tabii. Petrol. Doğru.
Biz savaşa da istesek de istemesek de dahil edilecektik.
Doğru. Ama işte şey.
Ama bugün aradan 70 küsur 80 sene geçmiş.
Hı hı.
80, 86 sene oluyor değil mi şimdi? Evet. Kalkıp hay efendim Lozan şuydu, Kurtuluş Savaşı şuydu. Yani çüş derler adam.
Evet.
Ayıptır yani.
Yani bu yani milli mücadele yani bizim tarihimizin en şerefli sayfalarından biridir. Lozan'da tarihimizin en önemli anlaşmalarından birisidir. Öyle gizli anlaşma vesaire yoktur. Yani o dediğiniz gibi uydurmadır. Yani ve bizim var olma belgemizdir. Yani çünkü biz şunu
Bak bir okuyucumuz Tarık Bey. Beni gerçekten hasta edeceksiniz. Türkiye hiçbir zaman yenilmemiştir. Yenildiğinde dahi kazanmıştır. Kaç milyon metrekare toprak gitti bizim Birinci Dünya Savaşı'nda. Nasıl yenilmedi?
onu şey için söylemedi herhalde.
Biliyorum.
Biz esaret altına girmedik manasında gibi söyledi.
Esaret altına girmedik.
Yani o zaman zaman oluyor ama girmedik.
Esaret altına girmedik, evet.
Hani o tabii Türklerin karakteri. Esareti kabul etmiyor. Ve işin ilginci de şu. Esaret altına girse Türk milleti yok olur. Çünkü devletsiz yaşayamıyor. Bizim milletimizin özelliği bu.
Evet.
Yani devlet bu milletin kimliğini sağlayan mekanizma.
Kuracak, evet, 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 evet.
Yani en önemlisi o. Ve biz mesela şeyi biliyoruz. Yani orada Allah göstermesin milli mücadele yapılmasaydı, biz o Sevr'i kabul etmiş olsaydık Anadolu'daki Türk varlığı sona ererdi. Çünkü biz Balkanları biliyoruz.
Evet.
Balkanlarda bir Türk kalmadı. Yani çok az Türk kaldı, kalmadı değil de yani o Selanik'teki, Kavala'daki, Yanya'daki Türkler nerede bitti? Bu böyledir.
Canım o Balkan Harbi'nden sonra Allah bir daha göstermesin derlerdi eskiler. Öyle bir göçmen akımı olmuş ki perişan vaziyetteler.
Yani çünkü bir kısmı öldürülüyor, bir kısmı da göç etsinler diye sürüyorlar.
Perişan vaziyette zavallılar. Evet.
Ve yani bitti mesela Rumeli Türklüğü.